Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kendisine vahiy geldikten sonra bir müddet, biliyorsunuz ki gizli davet dönemi dediğimiz bir dönemle ne yapıyor? Dinini yaşıyor. Bu takriben Ez-Zuhri'nin rivayetine göre 3 sene ne yapıyor Ez-Zuhri'nin dediğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem 3 sene gizli ve açık insanları çağırmıştır. Nasıl gizli ve açık çağırmıştır? Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam davetine devam ederdi. Zayıf, seçtiği adamları çağırırdı. İnsanlar da onun ne yaptığını, gökten haber aldığını bilirlerdi. Mesela derlerdi ki müşrikler, işte Abdülmuttalib'in torunu gökten haber aldığına inanıyor derlerdi. Şimdi ama ne zaman ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem daveti açıktan yaptı, artık onların ilahlarına sövdü, artık onların dinlerinin kötü olduğunu, yanlış olduğunu, batıl olduğunu söyledi. İşte o zaman başladı. Tabii ben meseleye geçmeden önce ilk önce başka bir meseleden bahsedeceğim kardeşler. Biraz gerilere gideceğim. Mesela Varaka bin Nefel'i biliyorsunuz. Varaka bin Nefel neydi? Hristiyanlık dinine inanan bir şahıstı kendisi. Onun bir de arkadaşı vardı. Zeyd bin Amr bin Nufeyl. Kendisi neydi? Kendisi Hanif dinine inanan bir şahıstı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Bi'setten önce onunla ne yapmıştı? Onunla görüşmüştü. Kendisi kimdi? Kendisi Ömer radıyallahu anh'unun baba tarafından akrabası. Cennetle müjdelenen Said bin Zeyd'in babası. Kendisi ne yapmıştı? Kendisi Mekke müşriklerinin taptığı putları inkar etmekle meşhur olmuştu. Ve ilk önce onun kıssasından bahsedeyim ki hani müşriklerin insanlara karşı eziyetleri nasıl oluyor? İlk önce tek bir şahıs üzerinden gidelim. Tabi Varaka bin Nefel'in dışındaki Zeyd bin Amr bin Nufeyl ve 6-7 kişi, bunlar ne yapıyorlar? Bunlar putların hiçbir fayda vermediğine inanıyorlar kardeşler. Bayram günleri insanlar gidip putlarına kurban keserken bunlar bunlara şöyle şeyler söylüyorlar. Ey insanlar, siz de biliyorsunuz ki siz İbrahim'in dininde değilsiniz. Siz de biliyorsunuz ki bu putlar size bir fayda vermez diyerekten her zaman ne yapıyorlardı? Müşrikleri ara ara uyarıyorlardı. 7 kişi, 8 kişi. Bu kadar. Tarihi rivayetlere göre. Tabi bunların hepsi dağılıyor. Yeryüzüne dağılıyor. Allah'ın dinini aramak için farklı farklı yerlere dağılıyor. Tabi bunların birçoğu Hristiyanlığı seçiyor.
Varaka bin Nevfel de bundan bir tanesi. Ama Zeyd bin Amr bin Nufeyl ikisini de beğenmiyor. Yani ne Yahudiliği beğeniyor ne Hristiyanlığı beğeniyor. Ve diyor ki şüphesiz ki ben İbrahim'in Hanif olan dinindenim diyor. Bakıyor ki ikisi de sıkıntılı, ne yapıyor? Bu şekilde iman ettiğini söylüyor. Tabi o zaman kim kalıyor sadece? Hak dini arayan Zeyd bin Amr bin Nufeyl kalıyor Mekke'de. Ve kendisi ne yapıyor kardeşler? Kendisi insanlar zina yaparken ey insanlar zina yapmayın. Şüphesiz ki zina fakirliğin sebebidir. İnsanlar çocuklarını diri diri toprağa gömerken ey insanlar yapmayın. Verin o çocukları ben bakayım. Büyüyünce gelin alın isterseniz. Yani rızık endişesiyle çocuklarınızı öldürmeyin diyen şahıslardan. Ve yine Kabe'ye yönelip ey Rabbim vallahi ben İbrahim'in dinindenim diyerekten insanlara da şunu söyler. Siz İbrahim'in dininden değilsiniz. Çünkü İbrahim Hanif olan dinindendi. O müşrikler gibi değildi. O putlara tapmıyordu diyerekten bunların akıllarının kıt olduğunu, ilahlarının kendilerine bir fayda vermediğini söylüyordu. Tabi bu söyledikleri onu ne hale getirdi biliyor musunuz kardeşler? Tek başına bakın, tek başına. Ve sadece söylediği şu: sizin inançlarınız batıldır. Tabi müşrikler artık bunun böyle söylediklerini görünce çok ciddiye almamakla beraber bunu Mekke'nin dışına itiyordu. Hatta kendisi ne yapıyordu? Diyordu ki bunu dışarıya atın ve bunu Mekke'nin içine sokmayın. Niye? Çünkü bu insanların kafasını karıştırıyor. Tabi Zeyd bin Amr bin Nüfeyl Mekke'nin içine giremiyor. Nerede bir serseri bir soytarı var kapıya dikilmiş, Mekke'nin içine girmesine izin vermiyor. Zeyd bin Amr kendisi ne yapıyor? Ancak herkes yatınca geceleri gelip ne yapıyordu? Evine uğruyordu. Yani böyle bir şey. Hakkı anlatmak böyle bir şey kardeşler. Ama şimdi bağlantıyı Peygamber aleyhissalatü vesselam'la kuracağım. Dikkat edin buraya. Bakın Zeyd bin Amr bin Nufeyl artık bakıyor ki insanlar onu istemiyor, hakir görüyor. Kendisi bir gün çıkıyor ve Musul'a doğru, Cezire'ye doğru gidiyor. Diyor ki ben hakkı bulacağım yani. Ve gidiyor bir rahiple konuşuyor. Kilisede biriyle görüşüyor. Yani papaz ona diyor ki senin aradığın din yok. Ya bunu söyleyenler çürümüş ya da bunu söyleyecek olanlar hiç kimsesi yok burada. Ama biri gelecek. Bir tane peygamber gelecek.
Geldiğin yerde çıkacak. Rivayetlere göre. Git orada bekle diyor yani. Tabi Amr bin Nufeyl bu sözü duyar duymaz Mekke'ye doğru gidiyor ve Lahm dediğimiz yerde kendisini öldürüyorlar. Bedeviler kendisini öldürüyor. Ve tabi kendisi Müslüman olarak İslam'da kabul görüyor. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam onunla alakalı çok rivayetleri var. Ve Said bin Zeyd babası için söyleyince babama dua eder misin? Ederim diyor. Çünkü o ne? O İsa ile benim aramda tek başına bir ümmet olarak dirilecektir diyor. Yani onun Müslüman olduğunu söylüyor. Hakkı aramak için neler çektiğini anlattığımız şeyler yeterlidir herhalde. Yalnız burada önemli olan, bizi ilgilendiren mesele şudur kardeşler. Zeyd bin Amr bin Nufeyl kendisi tek başına olmasına rağmen, Mekke müşrikleri onu ciddiye almamalarına rağmen ona çok sıkıntı veriyorlar. Düşünün ki onu Mekke'nin içine sokmuyorlar. Halbuki Zeyd bin Amr ilim yok. Ne yaptığını bilmiyor. Sadece bir olan Allah'a inandığını söylüyor. Sadece onların ilahlarının yanlış olduğunu söylüyor. Sadece bu sözlerle ha, dikkat edin. Peygambere bakalım. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem çıktığı zaman Allah'tan direkt direktif alıyor. Yani vahiy alıyor. Bununla beraber cemaat, teşkilat, sahabesini her türlü yetiştiriyor. Ve mücadele ediyor. Ve Zeyd bin Amr'ın yaptığı gibi değil. Çünkü Zeyd bin Amr'a davetine hiç kimse icabet etmiyordu. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselamın davetine her gün biri, her gün biri icabet ediyordu. Ve bu icabeti sonucunda Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin daveti kat kat artıyordu. 3 sene müşrikler Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin ne yaptıklarını kestiremedi. Şaşkınlık içindeydiler. Ne yapıyor bu adam acaba? Bu adamın yaptığı sadece Zeyd bin Amr bin Nufeyl'in yaptığı gibi mi? Tek başına bırak yaşasın diyorlardı. Ama baktılar ki bu iş öyle değil. Ne zaman böyle olmadığını anladılar? Ta ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem çıkıp bunların akıllarının kıt olduğunu ve atalarının ateşte olduğunu söyleyinceye kadar. Bakın kardeşler, şeyhin aslında bize vurgu yapmak istediği mesele bu. Yani sen onların atalarının ateşte olduğunu söylersen, sen onların dinlerinin batıl olduğunu söylersen, kusura bakma, müşrikler sana düşmanlık edecektir. Bugünkü bazı insanların dediği gibi değil. Ya ben onlara karışmıyorum, onlar da bana karışmıyor. Sen o zaman dinini yaşamıyorsundur. Çünkü bu iş böyledir. Yani Lokman Aleyhisselam'ın oğluna yaptığı nasihatı düşündüğümüz zaman ya buneyye akimu salah ve emur bil ma'ruf ve enha anil munkar vasbir ala ma asabeke. Ey yavrucuğum, namaz kıl, emri bil maruf yap ve ondan sonra başına gelenlere sabret. Yani sen emri bil marufu hakkıyla yaparsan başına bazı şeyler gelecek ki sen bunun sıkıntılarını yaşayacaksın.
Bu Allah Azze ve Celle'nin sünnetidir. Bütün nebilerine gönderdiği bir sünnettir.